Hemen sorumuzu soralım. Sokakta yürüyorsunuz. Kendi halinizde. Tak diye karşınıza birisi çıktı, mikrofonu uzattı ve size bir soru sordu. Sultan mı olmak istersiniz, köle mi? Herkes sultanlık ister. Niye? Sultanlık kıymetlidir kardeşim. Sultansın, emrinde insanlar var. Bir dediğin iki edilmiyor. Mühür sende, Süleyman sensin. Ama öbüründe kölesin. Kıyaslanır mı? Kıyaslanmaz. E Serdar Bey zaten sultanlık kıymetli diyeceksiniz. Ama size katılmayanlar var. Kim katılmıyor mesela? Bizim Yunus katılmıyor. Kapında kul var, sultandan içeri diyor. Ne yapacağız bunu? Yavuz Sultan Selim Han size katılmıyor. Padişahı alem olmak bir kuru kavga imiş. Bir veliye bende olmak cümleden ala imiş diyor hünkâr. Bu cihan padişahlığı falan dediğin şey kuru bir kavgadan ibaret. Bir velinin, bir Allah dostunun bendesi olmak, kölesi olmak kıymetli diyor be abicim. Necip Fazıl da size katılmıyor. Ne yapacağız şimdi? Düşünün, ben ne yüce bir rütbeye tutkuluyum. Çünkü onun kulunun, kölesinin kuluyum. Allah Allah.